Birinci soruda verilen bileşik önerme yanlışmış. Yanlış ise arkadaşlar veya işleminde ikisinin de yanlış olması lazım. İse işlemi ne zaman yanlış oluyor? on numara durumunda, bir sıfır durumunda. P'miz birmiş, R'miz sıfırmış. P'miz bir, R'miz sıfır. P'miz birmiş. V işlemi ne zaman sıfır çıkar o zaman? İkincisi sıfır olduğu zaman Q de sıfırmış. Bu bilgilere göre P önermesinde A takımı elenmiştir diyor. Doğruydu. O zaman A elendiyse ne kalmıştır? B kalmıştır. Q önermesine göre D takımı elenmiştir diyor. Q yanlıştı. O zaman elenmemiştir. C elenmiştir. R önermesine göre B takımı finalde elenmiştir diyor. Ama R yanlıştı. Demek ki B elenmemiştir. D elenmiştir. Bu bilgilere göre hangisi yanlıştır? Kupayı B takımı almıştır. Doğru. Finali B ve D takımları oynamıştır. Bu da doğru. Finali C ve D takımları oynamış mıdır? Hayır, bu yanlış arkadaşlar. Diğerlerine de bakalım. A ve C takımları yarı finalde elenmiş midir? Doğru. Kupayı D takımı alamamıştır. Bu da doğru. Cevap C. İkinci soruda verilen bileşik önerme doğruymuş arkadaşlar. V önermesi doğruysa ikisinin de doğru olması lazım. O zaman R'miz birmiş. P ise Q'nun değili bir ise P ise Q nedir arkadaşlar? sıfırdır. İse önermesi ne zaman yanlış çıkar arkadaşlar? bir sıfır olduğu on numara olduğu zaman demek ki P'miz birmiş, Q'miz de sıfırmış. Bu bilgilere göre Q'miz yanlışmış arkadaşlar. Demek ki A küp C ifadesi sıfırdan küçük olacak. P önermesine bakacak olursak bir ifadenin karesi her zaman nedir? Artıdır. Sonucun eksi çıkması için B'miz ne olmalı? Eksi olmalı. B'miz eksiymiş. B'miz eksi ise sonucun sıfırdan büyük çıkması için R önermesinde C'mizin artı olması lazım. C'miz artı ise sonucun sıfırdan küçük çıkması için A'mızın eksi olması lazım. Buna göre eksi eksi artı Bursa. Üçüncü soruda P önermesine göre kök dokuz üçe eşittir. Kök dört ikiye eşittir. Çıkartırsak bir kalır. P doğru. Q önermesine göre kök dokuz üçtür. Kök dört iki idi. üç kere iki altıdır. Q de doğru. R önermesine göre kök dokuz üç bölü kök dört iki. üç bölü iki arkadaşlar.
Eşit mi acaba on beş çarpı on üzeri eksi bire? Bakalım on beş çarpı on üzeri eksi bir, bir bölü ondur. Yani bu da on beş bölü ona eşittir. Sadeleştirirsek arkadaşlar üç bölü iki çıkar. Bu da doğruymuş. R de bir. Bunları yerine yazarsak arkadaşlar P'miz bir, Q'müz de bir. bir veya bir sonuç birdir. Ancak ve ancak Q'müz birdi, değili sıfırdır. sıfır ve R'miz birdi. sıfır ve bir sıfırdır arkadaşlar. bir ancak ve ancak sıfır sıfırdır arkadaşlar. İkisinin de aynı olması gerekiyordu. Cevap A şıkkı. Dördüncü soruda veya işleminde sıfır, ikisi de sıfır olduğu zamanlar arkadaşlar. Demek ki M'miz sıfırmış. N'nin değili sıfırsa N'miz birdir. N'miz bir ise V işleminde bir, ikisinin de bir çıkması lazım. O zaman S de birdir. Bu bilgilere göre yerleştirelim. M'miz sıfır, S'miz bir. sıfır ve bir arkadaşlar nedir? sıfırdır. sıfırın değili ve N'miz de birdi. sıfırın değili birdir. bir ve bir. Sonuç birdir. Bursa. Beşinci soruda ise işlemi yanlışsa arkadaşlar on numara durumunda gerçekleşiyordu. Yani birincisi bir, ikincisi sıfır olacak. R'miz sıfırmış. V işlemi bir ise ikisinin de bir olması lazım. O zaman P'miz birmiş. Q'nun değili bir ise Q sıfırdır. Buna göre birinci öncülde P'miz bir, Q'miz sıfır. on numara durumunda ne oluyordu arkadaşlar ise de sıfır çıkıyordu. Bu yanlış. İkinci öncülde Q'miz sıfır, R'miz de sıfır. Bunun ise de arkadaşlar bu bire eşittir. Bu doğru. Üçüncü öncülde P'miz bir, R'miz sıfır. bir sıfır arkadaşlar neydi? on numara durumu sıfır çıkar. Bu da yanlış. Hangisi doğru? Yalnız iki Bursa.